Değerli basın mensupları, koronavirüs tedbirleri kapsamında sosyal mesafeyi korumak için maalesef bugün basınımızı davet edemedik. Basın kuruluşlarımız ve basın mensubu arkadaşlarımıza anlayışları için teşekkür ediyoruz. Kıymetli İstanbullular, koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında devletimiz pek çok tedbir aldı, almaya devam ediyor. Bu tedbirlerinden biri de Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu kararıyla kararları doğrultusunda İçişleri Bakanlığımızca yirmi iki Mart'ta ülkemiz genelinde öncelikli risk grubunda bulunan altmış beş yaş ve üstü ile kronik hastalığı bulunan vatandaşlarımızın sokağa çıkmalarının yasaklanması uygulamasıdır. Bu uygulamanın kararlılıkla sürdürülebilmesi salgınla mücadelede çok büyük önem taşıyor. Kronik hastalığı bulunanlar ve yaşlılarımıza virüs bulaşmasını önlemenin tek yolu vatandaşlarımızın gönüllü olarak kendilerini karantina uygulaması, yani mecbur kalmadıkça evden dışarıya çıkmamalarıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi yaşlı büyüklerimizle ilgili hassasiyetimizin sebebi onların diğerlerine hastalık bulaştırıyor olması değil, onlara hastalık bulaşmasının önüne geçmektir. Bunun için başımızın tacı olan yaşlılarımızın sevgiyle, saygıyla, özenle korumalıyız. Büyüklerimizi incitecek en küçük bir saygısızlığı dahi kabul edemeyiz. Kıymetli İstanbullulardan ricamız, önümüzdeki kritik günlerde hastalığın yayılmasını engellemek için bilim kurulumuzun tavsiyeleri doğrultusunda hareket etmeleri, Sağlık Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımız ile ilgili kurumlarımızdan gelen ikazlara azami hassasiyet göstermeleri, evlerinde kalmalarıdır. altmış beş yaş ve üstü olan büyüklerimizden maddi durumu iyi olmayan, kronik rahatsızlığı bulunan, evlerinde ihtiyaçlarını karşılayacak yakınları bulunmayan bu vatandaşlarımızın sokağa çıkmadan temel ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla il ve ilçelerimizde Vefa Sosyal Destek Grupları kurduk.
yüz on iki, yüz on beş ve yüz elli altıya sizlerden gelen çağrı ve talepleri yerine getirmek için kaymakamlarımızın koordinasyonunda otuz dokuz ilçemizdeki Vefa İletişim Merkezlerimizle görevli polis, jandarma, belediye, AFAD, Kızılay ve sivil toplum kuruluşlarımızın ekipleri yoğun bir gayret gösteriyor. Uygulamanın başladığı yirmi iki Mart Pazar günü saat on üçten bugüne, bugün sabaha kadar Vefa çalışmaları kapsamında İstanbul genelinde toplam otuz dokuz bin altı yüz on dört vatandaşımızın çağrısına cevap verildi. otuz altı bin üç yüz bir vatandaşımızın temel ihtiyaçları ile ilgili talepleri alındı, yerine getirildi. üç bin üç yüz on üç vatandaşımızın ise bilgi edinme amaçlı çağrısına cevap verildi. Valiliğimiz koordinasyonunda Vefa sosyal destek çalışmalarımızın en güzel şekilde gerçekleşmesi için bütün kurum ve kuruluşlarımız arasında güzel bir yardımlaşma ve dayanışma sergileniyor. İçinden geçtiğimiz bu zor dönemde devletimizin şefkat elinin ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza en hızlı şekilde ulaşması için ekiplerimizin gösterdiği özveri ve gayretlere teşekkür ediyorum. Değerli İstanbullular, bugün özel bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul Vefa Hizmetleri kapsamında Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarınca belirlenen altmış beş yaş ve üstü maddi durumu iyi olmayan yaklaşık elli bin vatandaşımıza düzenli olarak altı hafta boyunca gıda kolisi ulaştıracağız. Bu amaçla hayırseverlerimizin desteğiyle üç yüz bin gıda kolisi hazırlıyoruz. Gıda kolilerini pazartesi gününden itibaren ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Gıda kolileri mobil uygulama Getir tarafından vatandaşlarımıza evlerinde teslim edilecek. Gıda kolilerinin temininde katkı sağlayan hayırseverlerimizin ücretsiz teslim görevini üstlenen Getir firmasının yönetimi ve çalışanlarına gösterdikleri duyarlılık ve destekleri için teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Değerli büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, sizleri çok seviyoruz. Bu günlerimizi sizlere borçluyuz. Sizler bizim dua kapımızsınız. Sizler evinizde kaldığınız sürece elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret edeceğiz.
Bu topyekün bir mücadeledir. Sabır, anlayış ve işbirliği ve Allah'ın izniyle bu zor günlerin üstesinden hep birlikte geleceğiz. Zorunlu olarak dışarı çıkan vatandaşlarımızın da açıklanan tedbirlere riayet etmeleri hayati önem taşıyor. Bu süreçte tokalaşmamak gibi toplu ulaşım, sosyal ortamlar ve çalışma ortamlarında sosyal mesafeye dikkat etmek çok önemli. Tedbirleri ne kadar sıkı uygularsak bu süreci o kadar hızlı atlatacağımızı lütfen unutmayalım. Son olarak tüm sağlık çalışanlarımıza İstanbullular, ülkemiz ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bu mücadeleye destek için evinde kal İstanbul diyoruz.